İkinci Göktürk Devleti'nde Kapgan Kağan ve devletin diğer ileri gelenleri Çinlilerin çeşitli entrikalarla çıkardığı Töles isyanlarıyla uğraşmak zorunda kaldıkları için düşmanları olan Çinlilerle mücadele etme fırsatı bulamamıştır. Buna göre Türklerin güç kaybetmesinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenebilir? Paragrafı inceliyoruz. İkinci Göktürk Devleti'nde devletin ileri gelenlerinin Töles isyanlarıyla uğraşması Çinlilere bir avantaj sağlamıştır. Dolayısıyla Türk devletini güçsüz duruma düşürmüştür. Tölesler bir boydur. Dolayısıyla Türklerin Boylar Konfederasyonu şeklinde örgütlenmeleri güç kaybetmelerinde etkili olmuştur. Doğru cevap A seçeneğidir. Yalnız burada yorumu paragrafa göre yaptığımızı tekrar hatırlatıyorum. Alparslan yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde kazandığı Malazgirt Zaferi ile Küçük Asya'da Türk hakimiyetinin temel taşını atmış, Bizans'ın akıbetini tayin etmiş oldu. Türk tarihçisi Zeki Velidi Togan'ın bu ifadesine göre Malazgirt Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Küçük Asya olarak ifade edilen bölge Anadolu'dur. Dolayısıyla Zeki Velidi Togan'ın bu ifadesinden yola çıkarak Türklerin Anadolu'yu yurt edinmeye başladığına ulaşabiliriz. E, Türkler Anadolu'yu yurt edinmeye başlamış ve bu savaşta temel taşı olduysa Bizans telafi edilemez kayıplar yaşamıştır. Türkler Anadolu'yu yurt edinmeye başladıysa Anadolu'daki Türk nüfusu da artmıştır. E, dolayısıyla Bizans'ın gerileme süreci hızlanmıştır. Ama Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinde etkili olmuştur dersek bu zafer için doğru bir ifade kullanmamış oluruz. Çünkü Türkler İslamiyet'i Talas Savaşı'ndan sonra gruplar halinde benimsemiştir. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir tarih öğretmeni derste liyakat sahibi ve devletine sadakat ile bağlı yöneticiler sayesinde devletin ayakta kalacağını düşünen Osmanlı Devleti yöneticilik yapacak kişileri özenle seçmiş ve onlara seçkin bir eğitim imkanı sunmuştur tespitinde bulunmuştur. Tarih öğretmeni bu görüşüne Osmanlı Devleti'nde görülen aşağıdaki gelişmelerden hangisini kanıt olarak gösterebilir? Osmanlı Devleti'nde devlet adamları Enderun adı verilen okullarda yetiştirilmiştir ve bu sistem devşirme sistemine dayanır. Dolayısıyla liyakat sahibi ve devletine bağlı yöneticiler bu okullarda yetiştirildiği için cevap B seçeneğidir.
Mustafa Kemal, oh ne ala, savaş yerine mandayı kabul edeceğiz ve rahata kavuşacağız. Bu ne gaflet, ne körlük ve hatta ne budalalık. İstanbul'un önde gelen adamları da bu düşüncede. İçlerinden biri çıkıp da ya bağımsızlık ya ölüm diyemiyor. Aşağıdakilerin hangisinde Mustafa Kemal'in bu fikirlerinin bir yansıması görülür? Dolayısıyla burada tam bağımsızlık anlayışını vurgulamıştır Mustafa Kemal. Bu doğrultuda manda fikrine de karşı çıkmıştır. Seçeneklerde bu anlama gelecek ifade arayacağız. Amasya Genelgesi'nin milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır kararı tam olarak da bu ifadeyi destekler. Başka devletlerin egemenliğine girmektense, başka devletlerin gücüne dayanmaktansa halkın iradesiyle birlikte düşmana karşı koymak daha onurlu olacaktır. Dolayısıyla Mustafa Kemal bu doğrultuda ya bağımsızlık ya ölüm demiştir. Doğru cevap A seçeneğidir. Lozan Barış Antlaşması'nı Yunanistan adına imzalayan Başbakan Eleftherios Venizelos süreci derin bir melankoli ve hüzünle karşıladığını ifade etmiştir. Buna göre Lozan Barış Antlaşması'nın Yunan kamuoyunda etkilerinden hangilerini yarattığı söylenebilir. Paragrafta Lozan Barış Antlaşması'nın Yunan tarafında hüzünle karşılandığı ifade edilmiştir. Dolayısıyla Yunanlılar Lozan Barış Antlaşması'nı diplomatik bir başarısızlık olarak görmüştür. Yani ordularının aldığı yenilgiyi kabul etmişlerdir. Lozan Barış Antlaşması'yla Türk tarafının tam bağımsızlık kazanması Yunanlıların Anadolu'daki hak iddiasından vazgeçmesine neden olmuştur. Doğru cevap E seçeneğidir.